Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu canlar için her şey oyuncak. Her şey oyun arkadaşlar. Evde ne bulurlarsa oynuyorlar. Değil mi kuzularım? Şimdi ben çekiyorum ya, <laughs> oynamayı da bıraktılar. Pişt. Zümrüt. Afacan. Zümrüt kuzusu. O neymiş annem? Bazen çok güzel anlar oluyor arkadaşlar. Kaçırıyorum, çekemiyorum. Ben telefonu çıkarıncaya kadar geçiyor. Telefonu çıkarıp da çekmeye başladığım zaman da böyle <laughs> gıcıklık yapıyorlar. Afacan bak bakalım. Afacan. Afacan kuzusu. Annesinin kuzusu. Yakışıklı, yakışıklı oğlum. O neymiş? Pişt. Birçok oyuncak aldım arkadaşlar. Maalesef oynamıyorlar. Ee, ilgileri çok çabuk dağılıyor. Afiyet olsun kuzum. Ama evde öyle basit şeylerle oynamayı seviyorlar bu canlar. Afiyet olsun kuzum. Günlük su içmeleri de çok önemli arkadaşlar. Dışarıdakileri pek takip edemiyoruz ama evdeki canlar için ne kadar su içip içmediklerini kontrol etmek onların hayatları açısından önemli. Çok aşırı su içiyorlarsa da sakıncalıymış. Böbrek yetersizliği olabiliyormuş arkadaşlar, aklınızda olsun. Yetersiz su içmeleri de sakıncalı. Günlük sabah akşam e, taze su verilmeli bu canlara. Suları günlük değiştirilmeli. Afiyet olsun kuzum. Afiyet olsun yakışıklı.
Sen ne yapıyorsun anne? <laughs> Zümrüt kuzusu gölgelere mi kaçtın anne? Biz de böyle arkadaşlar. Aklıma gelenleri paylaşmak istedim sizinle. Bu canlara bakım, itina istiyor, özen istiyor arkadaşlar. Mesela evde ip falan kesinlikle bulundurmuyorum. E, yuttukları zaman büyük tehlikeymiş. Tezgahın üzerini de boşalttım zaten. Dediğim gibi burada herhangi bir şey yapmıyorum. Ee, annemin evi yakın olduğu için her şeyi orada hazırlayıp getiriyorum. Kendim de e, kahvaltı ve yemeğimi orada yiyorum. Burası daha çok bu canlar için. Onlar rahat etsinler diye. Bir de aklınızda olsun arkadaşlar. E, çikolata çok zararlı. Üzüm, kuru ve yaş üzüm e, gerçekten çok zararlı bu canlar için. Hatta üzüm e, öldürücü etkisi bile olabiliyormuş. Bunları aklıma geldikçe sizinle paylaşmak istiyorum. Kanalımıza desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.